Efendim merhabalar. Sizlere bu hikayemizde görevini Allah'a karşı yerine getiren düzgün bir insanın ibretlik hikayesini anlatacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Efendim, Abdullah Eren kanalına abone olup arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir imam efendi varmış. Namazını tadili erkana uyarak kılmaya çok dikkat edermiş. Cemaati hayranmış İmam Efendi'ye. İmam Efendi bir gün cemaate öğle namazı kıldırırken öğlenin sünnetinde sağına selam verirken aksakallı bir ihtiyar görür. Sola selam verir, hemen sağına döner, bakar ki ihtiyar yok. Farza geçer. Farz namazda aynısı olur. İmam Efendi şaşkındır. Son sünnette durur. Tam sağına selam verecek, ihtiyar yine orada. Sola selam vermeden sorar. Amca sen kimsin? Necisin? Burada sağa selam verirken varsın, sola selam verip geri baktığımda yoksun. İhtiyar adam şöyle cevap verir. Eğer beni merak ediyorsan peşine cemaatini de al, bir karanlık sokak var. Oraya geç. Orada korkunç mu korkunç bir sokak var. Orayı da geç. Ondan sonra yeşil bir kapı çıkacak önüne. O kapının üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. O kapıdan gir. Beni orada bulacaksın. Kim olduğumu ancak o zaman söylerim. İmam Efendi hemen cemaate dönüp, benim başımdan böyle bir iş geçti. Hadi benimle geliyor musunuz? Çok sevdikleri imamlarını yalnız bırakmaz. Önce karanlık sokaktan geçerler. Korkunç sokağa gelince İmam Efendi arkasına bir bakar ki cemaatten kimse kalmamış. Sokak o kadar korkunçmuş ki hepsi kaçmışlar. İmam Efendi o sokaktan geçmiş. Yeşil kapıyı görmüş. Kapının güzelliği gözlerini kamaştırmış. Üzerinde La ilahe illallah Muhammedin Resulullah yazıyormuş. Hemen içeri girmiş. İçerisi o kadar güzelmiş ki İmam Efendi büyülenmiş. İhtiyar adam orada bir koltukta imamı bekliyormuş. İmam Efendi hemen sormuş. Dediklerini yaptım. Dediğin sokaklardan geçtim. Fakat cemaatin korkunç sokağa gelince beni bırakıp kaçtılar. Şimdi bana söyle bakalım sen kimsin? Yaşlı adam gülümseyerek İmam Efendi, ben Azrail aleyhisselam ve sen öğlenin sünnetinde selam verdiğinde beni gördün ya. İşte o zaman tereyağından kıl çeker gibi ruhunu bedeninden aldım. Ama sen bunu anlayamadın bile. Karanlık sokaklar var ya, orası senin tabutun. Cemaat seni omuzlayıp getirdi. Sonra o korkunç sokağa Yani kabrine koydular. İmanın o kadar kuvvetli ki hakkıyla kıldığın namazlar, yaptığın görevin seni oradan hiç korkmadan geçirdi. Burası da cenneti âlâ. Dilediğin gibi yaşa. Rabbimiz Celle Celaluhu cümle ümmete böyle güzel ölümler nasip etsin inşallah. Efendim görüyor musunuz? Şu dünya imtihan dünyası. Bakıyorsunuz bugün varız yarın yokuz. Kimin bir dakika garantisi var ki? Kimin bir saat garantisi var? Efendim asıl mesele şu ki yaptığımız ibadetleri en güzel şekliyle, yaptığımız işi en düzgünüyle, Allah'ın bize verdiği görevleri yerine getirmekle mükellefiz. Arkadaşlar, niçin? Niçin namaz kılmayız ki? Allah bize yirmi dört saat vermiş, bizler Allah'a bir saatini yahut da iki saatini niçin ayıramıyoruz ki? Bizi yaratan Rabbimize niye dönelmiyoruz ki? Biz Allah'ın huzuruna çıkmaktan mı korkuyoruz? Evet arkadaşlar, güzel bir hikayeydi. Yazanın kalemine, eline, diline sağlık. Biz de seslendirdik nacizane. Sizlerden ricam bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndermeniz ve Abdullah Eren kanalına abone olarak destek olmanız. Arkadaşlar abone olup bizlere destek olursanız daha fazla kişilerin bu videoyu görmesine vesile olursunuz. Umarım ki güzel bir ibretlik videodan da, ibretlik hikayeden de ibretlik işler, ibretlik dersler çıkartmışızdır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.